Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Batıyorum da Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunları'nın tüm nabzını tutmaya devam ediyoruz. İlk günden sonra bugün de aynı heyecanla Team Türkiye'nin tüm mücadelelerini yakından takip ettik. Gerçekten bugün madalyaya yakın olduğumuz çok sayıda mücadele var ve ilk altınımız için sahnede olacağız ve yarın çok önemli program yine Kuzey Tunçelli, Buse Naz Çakıroğlu ve Taha Akgül kapakta gördüğünüz gibi sahne alacaklar. Hemen bugünün sonuçları ve yarının programına geçiyorum. Beğeni, abonelik ve yorum desteklerinizi lütfen kanalımızdan esirgemeyin diyorum ve hemen devam ediyorum. Yusuf Dikeç'in namlusunu tuttuğu yerde abone ol tuşuna basarak kanalın büyümesine destek sağlayabilirsiniz. Atletizmde bir hayal kırıklığı daha. Emel Dereli eleme turunda yer aldı. Gülle atmada on yedi metre sıfır iki santimlik derecesiyle otuz bir sporcu arasından yirmi dördüncü oldu ve elendi. Erkeklerde modern pentatlonda ilk kez temsil ediliyoruz ve bireyselde Buğra Ünal eskrim sıralama turunda hiç de fena olmayan bir performansla otuz altı, otuz beş maçında on dokuz galibiyet çıkardı ve iki yüz yirmi puanla otuz altı sporcu arasından yedinci oldu sıralama turlarında ve yarın yapılacak yarı final mücadeleleri öncesinde avantaj yakaladı. İlke Özyüksel Mihrioğlu, o da eskrim sıralama turunda modern pentatlonda mücadelesine başladı. Tokyo iki bin yirmiye yakın bir performans gösterdi. iki yüz beş puanla on altı tuşla otuz altı sporcu arasından yirmi altıncı. İlke'nin güçlü olduğu alan bu alan değil. O yüzden herhangi bir şekilde moral bozmaya gerek yok şimdilik. Tokyo iki bin yirmide bronz alan Hatice Kübra İlgün elli yedi kiloda tekvandoda son on altı turunda Koreli rakibi Yujin'e iki sıfır kaybetti. İlk iki roundu kaybedip elendi derken rakibinin finale kalmasıyla repesaj hakkı kazandı. Bugün saat yirmi kırkta Kanadalı rakibi Park'ı geçerse saat yirmi bir otuz dörtte yine Tokyo iki bin yirmide olduğu gibi repesajlar sonucunda bronz madalya almaya çalışacak. Başarılar diliyoruz. Yine tekvandoda bir diğer sporcumuz, Tokyo iki bin yirmide bir diğer bronz madalya alan sporcumuz Hakan Reçber altmış dokuz kiloda son on altı turunda Burkina Fasolu Mayga'yı iki sıfır geçti. Çeyrek finalde Ürdünlü Karim'e iki sıfır kaybetti. Karim finale kaldı. Şans yüzümüze güldü. Hakan da yirmi elli üçte repesaja çıkacak ve yirmi bir kırk dokuzda Tokyo iki bin yirmideki başarısını tekrarlamaya çalışacak. İki madalya mücadelesi yapabiliriz ve halterdeki tek temsilcimiz Muhammed Furkan Özbek ilerleyen saatlerde bugün yetmiş üç kiloda final mücadelesinde yer alacak ve halterde tek temsilcimiz olarak ülkemizi madalya sevinci yaşatmaya çalışacak. İlk beşte yer alabileceğini düşünüyorum ama madalya açık, açıkçası birazcık uzakta duruyor ve Team Türkiye Kadın Voleybol Milli Takımımız Filenin Sultanları yine bu akşam yirmi birde İtalya ile çok zor bir mücadeleye çıkacak. Gruplardaki mağlubiyeti unutturmaya çalışacağız ve kazanırsak altın madalya maçı için on bir Ağustos'ta, e, sahne alacağız, sahada olacağız. Kaybedersek on Ağustos'ta maçımız, üçüncülük bronz madalya maçımız.
Ve bugünün belki de heyecanın doruklara çıkacağı en önemli mücadelelerden bir diğeri elli dört kiloda Hatice Akbaş altın madalya için Çinli Chang'le karşılaşacak. üç iki geçmişti Davison'ı, beş sıfır Eşegaray'ı çok rahat dövdü. Mungut Setsek'i yine çok rahat beş sıfır geçti. Koreli rakibini üç iki geçti gibi gözükebilir ama ilk iki roundu çok iyi bir oyunun ardından e, fark açmıştı. Sonrasında birazcık toparladı rakibi ama finali kesinlikle hak etti. Altın madalya olursa gerçekten gün çiçek gibi kapanır. Muazzam bir uyku uyuruz. Şimdiden kolay gelsin Hatice Akbaş diyorum ve yarının programına geçiyorum. Olimpiyat altını olan sporcumuz, olimpiyat gümüşü olan sporcumuz burada ve yanlarında da on altı yaşında genç Kuzey Tunçelli. Yarının programına başlıyoruz. Kuzey Tunçelli on kilometre maraton yüzmede saat sekiz otuzda final yüzecek. Sporcumuza arkadaşı Emir Batur Albayrak'la birlikte başarılar diliyoruz. Emir Batur da ülkemizi yarın maraton yüzmede on kilometrede temsil edecekler. Ve iyi gitmediğimiz güreşte altmış iki kiloda Nesrin Baş son on altı turunda Amerikalı rakibi Miracle'la oynayacak. Buraya geçerse çeyrek finalde seri başı bir numaralı seri başıyla karşılaşacak büyük ihtimalle on üç ellide. Bu maçlarını geçerse on dokuz elli beşte yarı finali var. Ve Taha Akgül, sendeyiz Taha. Son on altı turunda Porto Rikolu rakibi Smith'i geçecektir so-, saat on iki otuzda. on üç ellide çeyrek final olacak. Ben o maçı da kazanacağını düşünüyorum. Fakat akşam on dokuz otuz beşte belalarından Amir Zare var. Taha onu yenmişliği var ama daha fazla maç kaybetti. Umarız yarın Taha'nın yolu finale yükselir, finale çıkar ve güreşte bir final görmüş oluruz. Yarın modern pentatlonda bugünü iyi geçiren Buğra Ünal on dörtte binicilik, on dört kırkta eskrim bonus turu, on beş onda iki yüz metre serbest yüzme ve on beş kırkta lazer koşusu ile, e, finale kalmaya çalışacak. Buğra'nın final şansı var. Gerçekten çok iyi gitti. Devam etsin inşallah. Ve yarın akşamı da altın madalyayla kapatma şansımız var. elli kiloda saat yirmi iki kırk yedide dokuz Ağustos final. Çinli Wu'yla Busenaz Çakıroğlu olimpiyat gümüşünü, Tokyo iki bin yirmide aldığı olimpiyat gümüşünü altına çevirmeye çalışacak. Çok rahat geldi buraya kadar. Finale kadar çok rahat geldi. beş sıfır, beş sıfır, beş sıfır muazzam maçlar çıkardı. Başarılar diliyoruz. Gerçekten sonu altın olsun istiyoruz. Bunu yapabilecek gücü var ve Busenaz ve Hatice ile eğer altınları alırsak işte o zaman çok çok iyi bir noktaya gelecek Team Türkiye. Evet, oyunların artık son üç günü, programlar biraz azaldı tahmin edebileceğiniz gibi ama son güne kadar e, burada olacağız. Son günde dair sporcumuz olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni, abonelik ve yorumlarınızı esirgemeyin. Kanalımız büyüyecek. Bugün yine ilerleyen saatlerde olimpiyat oyunlarındaki başarılarımızı branş branş incelediğimiz, federasyon bazında incelediğimiz videomuzda yayında olacak. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.